Doktor Eyman'ın olağan dışı sinyali gördüğünde çıktının üzerine yazdığı "Vay canına" ismi. Olay bin dokuz yüz yetmiş yedide oldu, daha sonra kayıt hemen kağıt üzerinde gerçekleştirildi. Modülasyon kaydedilmediği için bu sinyalde bilgi yoktu. Her on iki saniyede bir yalnızca sinyal gücü kaydedildi. Sinyal gücünü kaydetmek için yazıcı, sıfırdan dokuza kadar bir sayı ve yeterli sayı yoksa harfler yazdırdı. Uzaydan gelen sıradan radyo emisyonu, sıfır veya bir gücünde bir sinyal verdi ve bu, yazıcı tarafından basıldı. Ve aniden bir şey, hidrojen frekansında en güçlü radyo patlamasına neden oldu. Bu yarım dakika boyunca büyüdü ve sonra zayıfladı. Bu, şu girişe neden oldu, altı E Q U J beş. Eyman'ın, vay canına, yazdığı şey buydu. Uzayın derinliklerinden bir şey iletiyordu ve biz yanlışlıkla bu sinyali kaydettik. Ancak, belki karasal bir uçak ya da uyduydu. Birincisi, o anda bu noktada değillerdi. İkincisi, karasal nesneler bu frekansta radyo sinyalleri yaymazlar. Bu frekans çok elverişsizdir, sadece yıldızlar arası iletişim için uygun olduğuna inanılmaktadır. Yay takım yıldızından hiçbir şeyin olmaması gereken yıldızlar arası iletişim frekansında dar bir sinyal. Yıldızlar arası bir uzay aracına sahip versiyonun neredeyse tek olduğu ortaya çıktı. Bu sinyalle ilgili en şaşırtıcı şey tek şey, öyleydi. Birisi veya bir şey, gökyüzünde bu noktada bir sinyal gönderdi ve sonra durdu. Doğada bu olmamalı. Tam olarak ne iletildi cihaz basitçe kaydetmedi, sadece radyo emisyonunun varlığını ve gücünü kaydetti. Ancak bazıları bu gizemli karakter setini deşifre etmeyi kabul etti, altı E Q U J beş. Ve hatta bazı bilgiler alın.